Davası için buradayız. Ailelerimiz de şu an e, beraber e, vardılar. E, davadan itibaren biz de Türk Meclisi e, bu davayı takip bu davayı takip ediyoruz. Takip edeceğiz. Hangi aşamada olursa olsun. Tabii bu dava için biliyorsunuz daha önce Adalet Bakanlığı'nın e, İçişleri Bakanlığı'nın izin alınması gerekiyor. Evlerin görevlileri takip edebilmek için, dava açabilmek için böyle bir izin gerekiyor. Bu izin alındı. Bugün de e, ikinci kez buradayız. Tabii e, kamu görevlileri çöken binaya ruhsat veren, bu izinleri onaylayan kişilerin e, en yüksek cezayı almalarını istiyoruz. Çünkü binayı yapan görevliler hepsi bir kadar e, biz devletin göre kişiler
Tamam. Kapat. Ben bana
ya da birazcık böyle benden buraya geleyim. Birazcık
En kötü
Hem hem de bir binaya S G K olmadan, inşaat mühendisliği e, raporu olmadan e, binadan işte üzerindeki ağırlığı ekleyebiliriz.
Bir tık daha ileriye
Bütün bunlar e, çok ciddi bir e, gasptır ve bunların en ağır şekilde e, ağır e, cezalandırılması gerekir. Ailelerimizle birlikte buradayız. Bu davanın da demin de ifade ettiğim gibi e, en son aşamasına kadar takip edeceğiz.
Çok teşekkürler. Bir
Alayım abi. Arkadaşlar mikrofonları alayım.
Al reis.
Bu lazım olur.
Henüz açmadık. Siz açar mısınız orada? Yani açıklama olacak mı şimdi?
Birazdan olacak abi, birazdan başlayalım. Açıklama.
Onun şey sadece göstermeye geldim.
Tamam. Başka var mı? Şey, iha nerede abi?
iha burada.
Nasılsınız? Teşekkürler. İha alayım abi mikrofonu. Vereyim abi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şey, sen de telefonu çekerken bir video çekersen de. Aa,
Şimdi muhtemelen ben zoom gireceğim ya. Telefon yüzümü böyle tutacağım için.
ha.
Şey olur. Bende muhabir de yok. Tek kişiyim yani.
Duran abi bir fotoğraf çekersin değil mi telefonunla? Kendi telefonunla şey yaparsın.
E dur sana çeker atarım ya.
Ya ha, hangi kendi ha, kendi telefonu çekersin, bir tane video çekersin, atarsın. Ben onları kullanırım, tamam mı? Hazır mıyız arkadaşlar?
Cihan seni bekliyor ha. Hazır mısın?
Ben hazırım. Ben hazır mısınız?
Anka hazır mısın?
Hazır değiliz abi.
Anka hazır mısın?
Hazır hazır hazır. Abi. İki dakika sonra.
Anadolu Ajansı hazır mısın? Tamam.
Bekliyoruz abi, iki dakika. Videoya çıkalım abi.
Ben aradan bir fotoğraf alabilir miyim başlamadan? Özür dilerim.
Alın.
Şey,
Kaderini paylaşmaması için e, yargılamanın sağlanması lazım.
Onu alayım mı? Tamam mıyız arkadaşlar?
Arkadaşı bekliyoruz.
Tamam.
E, aradan geçeceğim.
Hemen geçmiş şöyle.
Kapatmayalım şeyi pankart.
Tamam. Tamam.
Birazcık çöp.
Tamam tamam halledeceğim halledeceğim.
Mikrofonu bunu tutma şansınız var.
Var var.
Kendi
Ha, mikrofonu takacağım.
yeri yoktur bunun.
Verelim de tutayım.
Sizi kapatmıyorum. Biraz eğileceğim. Size şey sorayım mı ya? O hani Yargıtay'dan lehinize şey gelirse, dosya gelirse ikisini birleştirmesini. Tamam. Size mi sorayım, Hasan Bey'e mi sorayım?
Sonra şeyden sonra. Arada sorarsın.
Bırakırsan düşecek, bırakayım.
Evet. <clears throat> Değerli basın mensupları, kıymetli dava dostlarımız. Adalet arayışımızda yeni bir eşiğe daha geldik. altı Şubat iki bin yirmi üçte evlatlarımızı, sevdiklerimizi elimizden alan Grand İsias Otel davasında kamu görevlilerinin yargılanacağı ceza davasının ikinci duruşması öncesindeyiz. Biz aileler bir kez daha kalbimizi gömdüğümüz bu topraklara adalet talebimizi haykırmak için geldik. İlk günden beri söylediğimiz gibi bu bir deprem değil, bir cinayettir. Ve bu cinayet sadece otel sahiplerinin değil, bu binaya göz yuman, denetlemeyen, imza atan kamu görevlilerinin de işbirliğinde işlenmiştir. İSİAS'ın saniyeler içinde yerle bir olmasının sorumluluğu yalnızca müteahhitlerde ve otel sahiplerinde değil, görevini kasıtlı ihmal eden kamu görevlilerindedir. Gerçek adaletin adı olası kastır. Bugün kamu görevlilerinin yargılandığı bu davada tutukluluk talebimizi bir kez daha yineliyoruz. Adaletin yerini bulabilmesi, bulabilmesi için bu kişilerin tutuklu yargılanmaları gerekmektedir. Aksi takdirde kamu vicdanı bu sorumlulardan hesap sorulduğuna asla inanmayacaktır. Ancak ne yazık ki sadece kamu görevlileriyle ilgili davada değil, birinci ceza davasında yaşananlarla da her gün adalete olan güvenimizi yitirmekteyiz. Hasan Aslan'ın hala dışarıda olması ve temyize başvurması adaletin ruhunu yaralamaktadır. Bu kişinin hemen tutuklanması gerekmektedir. Mahkeme süresi boyunca defalarca tutuklu yargılama talep etmemizin önemini şu anda yaşadıklarımızdan içimiz parçalanarak izliyoruz. Ahmet Bozkurt'un sözde sağlık raporlarıyla hastaneye sevk talep etmesi ise adaleti alalen istismar etmektir.
Adaleti kaçmak için bir araca çeviren bu girişimler biz aileleri derin bir hayal kırıklığına sürüklemektedir. Bu girişimler karşısında asla sessiz kalmayacağız. Bu dava yalnızca bizlerin değil, tüm Türkiye'nin, tüm vicdan sahibi insanların davasıdır. Çünkü bu mücadele başka çocuklar ölmesin diyedir. Çünkü bu mücadele başka anneler mezar taşlarına sarılmasın diyedir. Bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Tüm sorumlular olası kastla yargılanmalı, tutuklu yargılanmalı ve en ağır cezalarla cezalandırılmalıdır. Biz sekiz yüz doksan gündür çocuklarımızın yokluğunda kahroluyoruz ve adalet istiyoruz. Şampiyon meleklerin, rehberlerimizin adaleti için son nefesimize kadar buradayız. Biz geri adım atmayız. Teşekkür ediyoruz.
Tamam. Şöyle bir çok sağ olun.
İHA'yı aradan alayım.
Tamam.
Teşekkürler.
Bir fotoğraf alacaklardı arkadaş. Fotoğraf alacak mısınız?